Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iotex ağına para gönderme ve iotex ağından Binance'ye para çekmeyi anlatacağım sizlere. Ufak bir değineceğim. Ortalama 5-10 dakikalık bir video olacak. Ardından Bitcoin total cap ne durumda onları inceleyeceğiz ve finish'i, kapanışı yapacağız o şekilde. İlk önce MetaMask'ınıza iotex ağını kurmanız gerekiyor. Bunun için iotex ağını kurduktan sonra 0x'li başlayan cüzdan numaranızı kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra şurada 0x IO var. İster 0x'li halini görüntülersiniz buradan. 0x'e geçtiğinizde 0x'li hali görüntülenir. IO haline geçtiğinizde IO hali görüntülenir arkadaşlar. Bunu kopyalayıp bu adresinize parayı gönderebilirsiniz. Şimdi ilk önce ben bu kopyaladığım adresten parayı göndermeyi deneyeceğim arkadaşlar. Binance'dan 50-60 tane bir iotex göndermek istiyorum. iotex ağında mesela Tex biliyorsunuz, daha önce videolarımızda bahsettik. Tex'in geçen günlerde whitelist alımı oldu. Bazı arkadaşlar hala olayı anlamamış veya videomuzu görmemiş diye tekrar çekme gereğinde bulundum arkadaşlar. İlk önce küçük bir meblağ gönderin arkadaşlar. Ne bileyim 10 tane, 15 tane. 10 tane mesela gönderiyorum ben şu an. Daha sonra yüklü meblağınızı gönderirsiniz. Eğer 10 tane gelmez ise işleminizde bir hata vardır. İşleminizin hatasını arayın arkadaşlar. O hatayı tekrar yapmamaya özen gösterin, yoksa paranız yanar. Büyük büyük meblağlar göndermeden önce her zamanki gibi küçük meblağlarla deneyin bir ağa para gönderirken. Bunu doğrulamaları yapıyorum. Ben şimdi telefondan yapıyorum. Siz şu an o yüzden görmüyorsunuz benim şeyimi, ekranımı. Şeye girdikten sonra o IO formatını, Binance'a girdikten sonra IO formatını iotex check diyorsunuz. IO formatını kopyalıyorsunuz oraya. iotex ağı zaten 10 tane şu an gönderdim. İşlem alındı. Biraz sonra burayı IoTex'lerimiz düşecektir diye tahmin ediyorum. Ortalama olarak zaten 1 dakika falan sürüyor. 1 dakika sonra düşmesi gerekiyor. Sayfamızı yenileyelim. Çekerken özellikle dikkat edin arkadaşlar. Mesela MetaMask'tan direkt Binance'ye para çekemiyorsunuz. Paranızı ERC üzerinden istiyor. Çünkü metamask ERC ağında oldu. MetaMask'ı ERC ağını desteklemiyor Binance. Aslında destekliyor şu iotex ağını, pardon. iotex ağını destekliyor ama sadece gönderirken destekliyor. Alırken de bir format var. IOPay'i indirmeniz gerekiyor telefona. IOPay'i de zaten IOPay dediğiniz zaman ister telefonunuzu indirirsiniz, ister bilgisayarın üzerine indirirsiniz. Aynı bu da bir wallet çeşididir arkadaşlar.
Bakalım. Yenileyelim. iotex çekimi devam ediyor. Hala devam ediyor. Bakalım ne kadar sürecek. Ortalama 1 dakika falan geçti şu an. Birazdan geçmesini gerekiyor. Tahmini tamamlanma zamanı 16.40 diyor. Ortalama saatimizde 4 dakika var. 4 dakika sonra geçecekmiş. İsterseniz ben direkt size IOP'yi anlatmaya başlayayım. IOP'yi indirmek için de mesela şuraya geliyorsunuz. Bu IoTex'in kendi docudur arkadaşlar. Kendi dokümasyonudur, orijinaldir. IOPay, Official IOPay, iotex Wallet'ın altındadır. İster şurada mobilini indirirsiniz, İster masa üstünü indirirsiniz. İndirdikten sonra size şifre kurmayı soracak. Size kod verecek arkadaşlar. Ortalama 12-15 kelime değil, bakın kod diyorum. Normal cüzdan kodu gibi. Ancak o sizin kurtarma kodlarınız olacak IOP'de. Bunu kullanacağınız yer MetaMask olacak arkadaşlar. MetaMask'ınıza gelip hesabı içeri aktar diyorsunuz. Burası işte. Buraya o size verilen kurtarma kodlarını yazıp içeri aktarıyorsunuz. Ben içeri aktardım. Şu an ikinci şeyim bu. Buraya para geldi şu an zaten. Buraya para geçtikten sonra veya burada herhangi bir iotex varlığı olduktan sonra direkt gönder derseniz, mesela IO formatında bir göndermeyi deneyelim önce. IO formatında iotex scan. Herhangi bir cüzdana göndermeyi deneyeceğim ben arkadaşlar. Mesela rastgele şunu tıkladım. Bakın ETH yok, küçük harfle başlayın diyecek size. Çünkü ETH ağından gönderiliyor sadece. Bunu Binance'ınıza şu şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar. Bunu gönder dediğiniz anda şurada hesaplarım arası transfer oluyor. Siz IOPay'inizi hesabı içeri aktar diyerek IOPay'inizi buraya aktardınız zaten. Sizin burası IOPay artık. Hesaplarım arası transfer. Account 1 sizin ana cüzdanınız, Account 2 IOPay cüzdanınız. Bu Account 2'yi seçiyorsunuz. Maksimuma tıklıyorsunuz. Sonraki burada küçücük bir meblağ var, ücret. Bunu da ödüyorsunuz. Gaz. Birazdan buradan da düşecek. Buraya geçecek arkadaşlar. Buradan da geri telefonunuz veya bilgisayarınız, artık hangisini indirdiyseniz, ben telefonu indirdim. Telefondan mesela IOP'ye giriyorsunuz. Bakın geçti şu an. Ortalama 30 saniye falan sürüyor.
IOPay'inizi açıyorsunuz telefondan veya bilgisayarınızdan. İngilizce değilse İngilizceye alabilirsiniz veya Türkçe'de devam edebilirsiniz. IOPay'inizi aldıktan sonra karşınıza açtınız sonuçta 9.89 adet şey çıkıyor. Ben şu an MetaMask üzerinden gösteriyorum. Ancak IOPay görselleri üzerinden göstereyim. Çünkü video birleştirmeyi falan henüz bilmiyorum. Şu şekilde bir ekran çıkıyor size. Orta böyle bir ekran. İşte şurada kaç tane iotex olduğu. Şurada stake'deki IoTex'iniz. İşte şurada sizin cüzdan adresiniz. IOPay'deki cüzdan adresiniz. Ve buralarda da XRC20 yani iotex ağındaki bulunan tokenlarınız oluyor, gösteriliyor. Şurası action kısmı. Burada ne yaptığınız, ne ettiğinizi, hani kaç tane iotex geldi, kaç tane gitti gibi kayıtların olduğu. Şurada Discover kısmı. Burada da mesela siz Mimo'ya girebilirsiniz. Buradan direkt bağlanabilirsiniz veya ne bileyim işte herhangi bir CEX'e bağlanabilirsiniz veya bir iş kullanabilirsiniz. Burada IoTB'yi. Şurada da ayarlar kısmı var. Ayarlarda da language ayarları, ağ ayarları falan filan onlar var o şekilde. Ben şunu İngilizce yapacağım. Çünkü Türkçe biraz yanlış çevrilmiş, yanlış translate edilmiş. O yüzden kafamız karışmasın. Ben İngilizce yaptıktan sonra geldim mobildeki IOP'ye. Send kısmı var arkadaşlar burada. Send gönder de olur işte. Send kısmına tıkladıktan sonra veya tıklamadan önce Binance'ınıza giriyorsunuz. Binance'ınıza girip yatırma diyorsunuz arkadaşlar cüzdanınıza. Spot yazıp cüzdanınıza. Yatırma dedikten sonra IoTex'i seçiyorsunuz. IoTex'i seçtikten sonra size ağ seç diyecek ve 4 tane ağ gelecek. iotex A, BEP20, BEP2, BEP20 ve ERC20 ağı olarak gelecek. Buradan iotex ağını seçiyorsunuz. Size cüzdan adresinizi verecek arkadaşlar. Cüzdan adresinizi kopyaladıktan sonra IOP'ye send dediğiniz kısma receive adres kısmına yapıştırıyorsunuz veya Türkçesi neyse bunun işte yapıştırıyorsunuz. Kaç tanesi amount kısmı var altında da işte. Bakayım. Evet, şuraya Binance'tan aldığınız iotex ağının IO'lu başlayan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Burada da kaç tane göndermek istiyorsanız onu yapıştırıyorsunuz. Maksimum diyorum. 9.88 adet geçiyor. Next diyorum. Next dedikten sonra sizden onay isteyecek ve kaç tane fee gittiğini gösterecek arkadaşlar. Next dedikten sonra yes make transaction, yani evet transferi kabul ediyorum diye onayını veriyorsun. Onayını verdikten sonra status kısmı gelecek. Status kısmı varsa status kısmını da göstereyim diyecektim ki sanırım yok.
Evet, yok. Success durumuna düştü arkadaşlar. Benim ikinci action'ımda artık hiçbir şey yok. Bunu tamamen Binance'a geri attım. Ortalama olarak bu video işte 4 dakikalık falan bir süre sürdü. Ve sadece 10 tanesi, bak 10 tane de 0.12 adet IoTex'imiz gitti fee'ye. Yani iotex ağı hem ucuz hem çok hızlı hem de işlevsel arkadaşlar. Bu alanda kafa karışıklığı olmuyor açıkçası. Gelelim ufaktan Bitcoin, Total Cap vesaire vesaire onlara bakalım. Total'dan başlayalım. Total Cap'imiz şu an direnç bölgesine gelmiş. Şurada desteğini bulmuş, akümülesini olmuş. Buradan red yerse aşağı, hafiften yukarı çıkarsa yine aşağı salacaktır. Çünkü haftalık grafiğimiz hala ay trendinde devam ediyor. Aylık grafiğimizde sorun yok. Sorun yok dediğime bakmayın. Tabii ki sorun büyük. Ancak henüz bir ay kapanışı olmadığı için pek bir görüntü şey olmuyor. 4 saatlik grafiğimize baktığımızda benim tahminim şurasını güzel bir direnç olarak çalışacağı, şurası ortalama. Buradan red yiyeceği, hani sonuçta trendlere bağlı kal deniyor. Bitcoin için değerlendirmek gerekiyorsa Bitcoin'de şeye açıkçası uyuyor. Ne derler onun adına? Aa, gitti. Niye gidiyorum be kardeşim be? Bana göre arkadaşlar trendlere bağlı kalınması gerekiyorsa ortalama şuralardan bir short işlemi aranır. Buralara kadar hedefiniz devam eder. Bitcoin grafiğine bakalım, destekliyorsa olabilir. Tabii ki desteklemesi için bazı şartların meydana gelmesi gerekiyor. Ortamın hani FUD sürecinin vesaire devam etmesi gerekiyor. Ne bileyim şeyin girmemesi gerekiyor. Yüklü paraların girmemesi gerekiyor. Total cap şu an yüklü para girmediği için destekler konumunda arkadaşlar. Bitcoin grafiğine gelecek olursak biliyorsunuz ki Bears Block'ta ortalama olarak şuralarda bir yerde alım yapıp, yani long girip tam olarak burada kapatma şeyi göstermiştik ve 2.86 R almıştık. Şu an ne yapmamız gerekiyor? Herhangi bir işlem almamız, aksiyon almamız gerekiyor mu diye soracak olursanız tabii ki total cap'in desteklediği nitelikte ortalama olarak şuralardan ben direnç yemesini bekliyorum buralarda bir yerlerde. Stopumu Yine her zamanki gibi tepenin biraz üstüne, son tepenin biraz üstüne yazıyorum. Hedefimi olabildiğince şu çok fazla sıkışan alanları almak istiyorum. Burası çok fazla sıkışmış. Ortalama nereden hedef alırsın Ali? Ne bileyim işte nereden hedef alırsın Veli diye size sormak istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki %1 bile olsa bir tolerans payımız var. Bu alanlar hedef alma alanları diye düşünüyorum ben. Buradan işleme girersin. Stopunu hemen üstüne yazarsın. Ortalama 3 R'lık gelirse 3 R'lık bir şey olur. Serüven olur. Bunu kaydedelim. Şeye de atarız bunu. BearsBlock Telegram kanalına da atarız. Bitcoin grafiği bu şekilde. Ethereum grafiğimize bakalım ve bitirelim arkadaşlar. Ethereum grafiğimizde son videomuzda şurayı kıramazsa veya burada red yerse ortalama buralara kadar düşeceğini söylemiştik ok işaretiyle. Buradan küçük bir tepki ama çok yetersiz bir tepki, ardından da tabii ki buradaki ta likiditeyi almaya gidiyor arkadaşlar. Ethereum grafiği de henüz Bitcoin grafiğiyle eşdeğer, yani short girmeye müsait diyebilirim. Ancak şu an short girilir mi? Tabii ki hayır. Bu hareketin beklenmesi gerekir. Bitcoin'deki short girme alanının tepkisi gözlenir bu alanın. Bu alan short girme alanı bana göre. Tabii ki stopunuzu sizin ayarlamanız, kasa yönetiminizi sizin yapmanız gerekiyor. Stopu buna yaklaştığın zaman stopunu buraya yükseltme. Bırak stop olsun. Buraya giderse de git, düşerse de buradan geri düşsün. Ne bileyim, hedefin geldi daha da gider mi diye düşünme. Bırak hedefini al. Hedefini aldıktan sonra buraya giderse gitsin. Buradan sonra yeni bir aksiyon alırsın. Her zaman açgözlük yapmadan işleminizi yapın arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.